Artık Meclis Başkanı Numan Kurtulmuş'un önüne de gelmiş görünüyor. Burada geri gönderilmeli, gerekli cevap verilmeli dedi. Böyle bir refleks bekliyor musunuz Meclis Başkanı'ndan?
Meclis Başkanı Nescafe ile kolayı yasakladıktan sonra yarın Allah kısmet ederse filtreyi kafede de yasaklayacak. Meclis Başkanımızın işi şu, anda bunlar. Yani Meclis Başkanımız bugün 3. Yargıtay Ceza Dairesi Başkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Anayasa Mahkemesi üyeleri yargılansın fikrine zaten katılıyor. Katılmak durumunda. 3. Yargıtay Ceza Dairesi Başkanı Recep Tayyip Erdoğan Efendi baktı ki bu ülkenin gündemi bir türlü değişmiyor. Değişmiyorsa öyleyse İsveç'i ben mecliste nasıl onaylatacağım? Türkiye ayağa kalkar. Şu an dolar 28.500'ü geçti. Ben bir türlü ekonomiyi düzeltemiyorum. Mehmet Şimşek'e tefecilere yolladım. Gittiği her yerden eli boş dönüyor. Ben bunu anlatamıyorum. Faizler her geçen gün yükseliyor. Emekliler kan ağlıyor, esnaf batıyor, çiftçi perişan. Ben bunların derdine çözüm üretemiyorum. Öyleyse öyle bir gündem yaratmalıyım ki dedi. Türkiye beni ve ekonomiyi unutsun, dünyayı unutsun. Türkiye sadece Anayasa Mahkemesi ile ilgili vermiş olduğum kararı uygulamak ya da uygulamamayı tartışsın. Şu an öyle zannediyorum 2-3 gün boyunca biz bu kararı tartışacağız. Ama ben baştan düşüncemi söyleyeyim. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde yarın muhalefet partisi milletvekilleri olarak meclisi kilitlemeliyiz. Mecliste orta alanda kürsünün önünde eyleme başlamalıyız. Açlık grevine başlamalıyız. Milletvekilleri olarak Yargıtay'ın önünde siyah çelenk koyarak protesto eyleminde bulunmalıyız milletvekilleri olarak. Bize kimse biber gazı sıkamaz. Bizi kimse çoplayamaz. Biz bu milletin temsilcileriyiz. Biz hukukuz. Biz adaletiz. Biz bu memlekette yasamayız. Bizim hiç kimsenin Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne dikte etmeye hakkı yoktur. Yargıtay 3. Ceza Dairesi Numan Kurtulmuş'u ayaklar altına almıştır. Haysiyetiyle oynamıştır. Türkiye Büyük Millet Meclisi milletvekillerinin haysiyetiyle oynamıştır. Dolayısıyla 85 milyonun haysiyetiyle oynamıştır. Yargıtay 3. Daire derhal yargılanmalıdır. Derhal haklarında soruşturma açılmalıdır. Bu ülkenin Anayasa Mahkemesi'ne soruşturma açılmasını teklif etmek ne demek? Bu ülkede Anayasa Mahkemesi'ni yıkmak demek, Türkiye'de demokratik nizamı yıkmak demek, Türkiye'ye şeriat devletini getirmek demek, hilafeti getirmek demektir. Recep Tayyip Erdoğan'ın tek derdi var, bu ülkede anayasal nizamı yıkarak yerine hilafet ve saltanatı getirmek istiyor. Bu bir denemedir. Bu denemeye topyekün isyan etmeliyiz. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı'na çağrıda bulunuyorum. Değişim, dönüşüm, yenişim işiniz bitti.
Artık milletin gündemine dönün ve muhalefet yapalım. Bu akşam o toplantıdan yeri göğü yıkma kararı çıkmalı. Hukuk çerçevesinde, anayasanın bize verdiği haklar ölçüsünde Anayasa Mahkemesi'ne sahip çıkmak, Türkiye'ye sahip çıkmaktır. Türk milletine sahip çıkmaktır diyerek Yargıtay'ın aldığı bu kararı protesto etmeliyiz. Tekrar söylüyorum, Numan Kurtulmuş'tan hiçbir şey beklemiyorum. Çünkü Numan Kurtulmuş görev adamıdır. Numan Kurtulmuş Recep Tayyip Erdoğan'ın meclisteki gölgesidir. Numan Kurtulmuş sadece ve sadece gündeme oynar, şov yapar, kendisinden başkasını düşünmez, hiç kimseye faydası olmaz bir meclis başkanıdır. Türkiye Cumhuriyeti tarihinin en talihsiz meclis başkanıdır. O sebeple yarın o mecliste muhalefet olarak biz yeri göğü yıkmalı, o meclisi ayağa kaldırmalıyız.
Peki.
Yargıtay üyelerine 160-170 tane, 200 tane muhalefet milletvekili olarak dava açmalıyız yarın. Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin hükmü şahsiyetine darbe yapılmıştır. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne darbe yapılmıştır. Ve bu darbenin sorumlusu Yargıtay 3. Ceza Dairesi'dir. Darbe yapanlar derhal haklarında soruşturma açılmalıdır. Dezenformasyon yasası diye milleti birbirine düşürdü, halkı kin nefrete teşvik etti diye gazeteciler tutuklanıyor, Twitter'dakiler tutuklanıyor, sosyal medyadakiler tutuklanıyor. Şu an Yargıtay 3. Dairesi Türkiye Cumhuriyeti'ne darbe girişimiyle halkı kin ve nefrete sevk etmiştir. Halkı kalyana teşvik etmiştir. Halkı birbirine düşürmüştür. Milleti birbirine düşürmüştür. Hukuku ayaklar altına almıştır. Dolayısıyla artık biz sarı öküzü vermemeliyiz. Bir kere verdik mi ondan sonra o Almanya'daki papazın durumuna düşeriz. Geriye bakarız ama sahip çıkacak kimse kalmamış olur. Kimse peşimizden gelmez. Onun için ne demeliyiz? Nazım'ın sözünü hayata geçirmeliyiz. Sen yanmazsan, ben yanmazsam, biz yanmazsak nasıl çıkar karanlıklar aydınlığa diyerek yarın bütün milletvekilleri yanmayı göz önüne alarak bu darbeye karşı dimdik durmalı ve Cumhuriyete sahip çıkmalıyız.
Peki. Bu çağrınız bakalım gece boyunca gelecek açıklamalarla nasıl şekillenecek? Mecliste tüm milletvekillerine çağrı var. Cumhuriyet Halk Partisi'ne çağrı var ve buna ilişkin bir yöntem de ortaya koyuyor. Kısıtlı zamanında Demokrat Parti Genel Başkan Yardımcısı parlamento ne yapar sorusuna ilişkin, meclis ne yapar sorusuna ilişkin net yanıtlar ve çok da ses getirecek bir çağrıyı beraberinde getirdi. Sayın Enginyurt, çok teşekkür ediyorum. Vakit ayırdığınız için bu turda Naim Bey'e söz veremedim. Affola dönüşte onunla başlayacağım. Kısacık bir araya gidiyoruz. Sayın Enginyurt'a teşekkür ettikten sonra döneceğiz. Hem de saat başı olmadan.